George Floyd'un ırkçı bir polis tarafından Minneapolis'te vahşice öldürülmesi öfkenin pimini çekti. 400 yıllık kölelik vahşetinin her gün yeniden hortlaması kitlelerin canına tak demişti. Sokaklar, caddeler, meydanlar ırkçılığa karşı öfkeli kalabalıklarla doldu. Yangın ABD ile sınırlı kalmadı. Kısa sürede dünyanın dört bir tarafından meydanları tutuşturdu. Bu bir sınır savaşıydı. Tepki sadece ırkçılığa duyulan öfkeyle sınırlı değildi. Sefalet, sefahat arasındaki uçurumun büyümesine duyulan bir öfkeydi. İnsanlık dışı koşullarda yaşamaya ve çalıştırılmaya karşı duyulan öfkeydi. Pandemi koşullarında bütün çıplaklığıyla bir kez daha kendini gösteren eşitsizliğin ve geleceksizliğin yarattığı bir isyandı. ABD'den Japonya'ya, Hindistan'dan Şili'ye, Almanya'dan Fransa'ya her yerde bu sistemdi hedef alınan. Siyahlar, beyazlar, kadınlar, erkekler, çocuklar, yetişkinler ama ille de gençler. 15 yaşında, 20 yaşında, 25'lerinde çıplak elleriyle doğrulup kendilerini geleceksizliğe mahkum eden bu sisteme karşı baş kaldırdılar. Onların kaybedecek bir şeyleri yoktu. Hayatlarının tüketilmesine ve geleceklerinin çalınmasına karşı ayağa kalktılar. Adalet yoksa barış da yok dediler. Devlet şiddetine, polis terörüne, yok sayılmaya ve umutsuzluğa isyan ettiler. Bu kıvılcım pandemi sonrasında beklenen patlamanın ilk dalgasıdır. Bu şimdilik bir öfke patlaması. Fakat bu su eninde sonunda yolunu bulacak. Sadece karşı çıkmak da protestoya yetinmeyecek. Hayal ettiği dünyanın yolunu açmak için bu çürümüş sistemle cepheden karşı karşıya gelmenin kanallarını yaratacak.